Kepez ilçesinin Şelale Caddesi üzerindeyiz. Altyapı kurumlarının çalışmalarından deforme olan ve kullanım ömrünü tamamlamış asfalt üzerinde şu anda yenileme çalışmaları yapıyoruz. Yenileme yaptığımız yolun uzunluğu yaklaşık dört bin beş yüz metredir ve bunun üzerinde sıcak asfalt çalışması yapıyoruz. Burası çok yoğun kullanılan bir yol olduğu için biz bu sıcak asfaltı serdikten sonra trafik konforunu arttırmış olacağız ve vatandaşlarımız daha kaliteli bir yolculuk sağlamış olacağız. Biz buradaki çalışmalarımızı yaparken vatandaşlarımızın trafik mağduriyeti yaşamaması için de yolu etaplar halinde kapatarak çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Burada hızlı bir çalışma yaparak en kısa sürede yolu vatandaşlarımızın kullanımını açmayı planlıyoruz.
Araçların sık sık arıza yapıyordu yani. Araçlarımız artık bozulmayacak. Düzenli bir yola kavuşmuş olduk. Muhittin Başkanımızın hizmetlerini görüyoruz. Mahallemiz adına da çok şeyleri yaptı. Yani kendisine teşekkür ederim yapmış olduğu hizmetlerden dolayı.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.